17 Aralık soruşturması kapsamında tutuklanan Halk Bankası'nın eski genel müdürü Süleyman Aslan tahliye edildi. Dün Süleyman Aslan'ın avukatının sunduğu tahliye talebi mahkemece kabul edildi. Bu sabah Aslan'ın da aralarında bulunduğu 8 kişinin tahliye edilmesine karar verildi. Adli kontrol şartıyla serbest bırakılan Aslan'ın yurt dışına çıkma yasağı bulunuyor. Onların aşkı filmlere konu olur. Düzce'de 73 yıldır aynı yastığa baş koyan İbrahim ve Fatma Çimen çiftinin aşkları ilk gün gibi taze. Aşkları çocukken başlayan Çimen çifti tüm zorluklara karşı birlikte mücadele vermiş. 14 yaşında nişanlıyken İbrahim Çimen'e kaçan Fatma Nine, iyi günde kötü günde eşine hep destek olmuş, onu yalnız bırakmamış.
Nişanlıydım ben. Babam başkasına verdi. Ben bunu seviyordum, kaçtım. Kaçtım, çok iyi geçindik. Fakirdik ama ekmeğimiz tatlı geçti. Çok şükür. Seviyoruz birbirimizi. Sevmesek bu yaşa kadar geçinmezdik. Şimdikiler hemen bir şey dedin mi de hemen ayrılmaya kalkıyorlar. Biz neler çektik, neler gördük. Ama usanmadık. Sevgi bizi buralara kadar getirdi.
Sevgililer gününde yol arkadaşına çiçek almayı ihmal etmeyen İbrahim Dede ise gençlere hayat dersi verdi.
Biz böyle
Boşanmasınlar evladım, boşanmak iyi şey değil.
bizde boşanma yoktu. Şimdi fazlalaştı yeni nesiller. Boşanmaya başladılar. Bizim zamanımızda yoktu. Böyle günümüzü geçirdik.
Tayland'da aylardır devam eden hükümet karşıtı protestolar sürüyor. 5000'in üzerinde polis başkent Bangkok'ta göstericilerin bulunduğu bölgelerde konuşlandı. Emniyet güçleri eylemcilere müdahalesine devam etti. Polise karşı koyan protestocular ise çadırlarını korumaya çalıştı.